Bu önemli hastalığa dikkat çekmek için senin elinde sloganıyla beraber tüm hastalarımıza, gelenlere yeşil elma verdik. Ve bu ciddi hastalığa farkındalık oluşturmak için mücadeleye katkıda bulunmak istedik. Bu pandemi döneminde inşallah pandemi geçecek bir şekilde sonlanacak. Ama diyabet pandemiden daha öldürücü. Her yıl binlerce insan diyabet yüzünden ölüyor, ek hastalıklara maruz kalıyor ve genetik temelleri olduğu kadar çevresel etmenler dediğimiz etmenler de var. Beslenmeyle ilişkili bunlar ve bu kısım sizin elinizde, bizim elimizde. Onun için doğru beslenmeyle, hareketle diyabeti biz engelleyebiliriz. Takiplerimizi yaparak engelleyebiliriz. Doktor kontrollerimizi yaparak engelleyebiliriz diyoruz.
Diyabeti yeni çağın salgın hastalığı olarak nitelemekte. Sayısı, oranı hızla artmakta ve sadece tek başına diyabet ya da şeker hastalığı değil, bunun komplikasyonları yüzünden böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği, damar hastalıkları yüzünden maalesef daha büyük sonuçlar görmekteyiz. Diyabeti önlemek bizim elimizde. Mutlaka yaşam tarzı değişikliği yapmaya çalışalım. Diyet, egzersiz önemli. Beslenmemize dikkat edelim ve bu diyabet gününde biz de Hayat Hastanesi olarak bu farkındalığı artırmak için böyle bir proje yaptık. Bütün hastalarımıza, özellikle bütün dünya vatandaşlarına Dünya Diyabet Günü'nü kutluyorum, tebrik ediyorum. Şeker gibi şekersiz bir dünya diliyorum.
Bir dakika.
Evet. Burası tamam mı arkadaşlar?
Bir dakika.
Evet. Burası tamam mı arkadaşlar? Tamam.